üç dakikada Excel'de dört işlemi nasıl yaparız? Excel'de dört işlem çok basittir. Öncelikle bir formül kullanım yolu var, bir de formülsüz yol var. Önce formülsüz yolu gösteriyorum. Şunu da söyleyeyim. Mesela burası A bir, burası A iki, burası A üç. A satırı üçüncü sütun demek. Her hücreyi seçtiğimde şu sol üst tarafın değiştiğini göreceksiniz. Bununla biz hücrelerimizin hücrelerimize isim veriyoruz. Şimdi buraya dört yazıyorum. Buraya da beş yazıyorum. Veya herhangi bir yere de yazabilirim bunun ikisini. Sadece hücreyi seçmem önemli. Eşittir deyip dört artı koyup beş dediğim zaman dokuz olduğunu göreceksiniz. Çıkarma işlemi de e, bunun gibi yapılıyor. Onu da gösterelim. Hatta şunu biraz büyütelim. E, on yazalım ve dört yazalım. Aşağı iniyorum. Eşittir. onu seçtim. Eksi koydum. dördü seçtim. Yani onu ve dördü seçmiyorum aslında. Burada E üçü ve E dördü seçiyorum. E üç burası, E dört burası. Buna beş de diyebilirim, altı da diyebilirim, yedi de, sekiz de ya da dokuz da. Elimle de yazabilirim yani. Ama ben buna ne diyorum şimdi? E dört diyorum. Bakın gördüğünüz gibi altı sonucunu verecek. Bunu çarpı işlemi de yapabiliriz. iki kere iki diyelim. Eşittir. Ee, G üç ve çarpı, yani yıldız simgesini koyuyorum. G dördü seçtikten sonra Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi bize e, bunun da çıktısını verecektir. Yani iki ile ikinin çarpımı dört. Peki bölme işlemi nasıl? sekiz bölü iki dediğimizde eşittir koyuyorum. I üç hücresini seçiyorum. Bölü işareti koyuyorum. I dört hücresini seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi dördü veriyor. Peki biz bunları formülle neden yaparız? Neden yaparız? Bunları aşağı kadar olan bir sürü sayı olarak düşünün. Yani şöyle az önce hücreleri seçtik tek tek. E bunun şöyle sayılar olduğunu düşünün. Bunu böyle tek tek seçeceğimize geliriz aşağı, eşittir deriz. Daha sonra eşittir dedikten sonra topla yazarız. Topla dediğimiz zaman hemen nasıl kullanacağımızı altta yazıyor. Diyor ki sayı bir ile sayı ikiyi tek tek seç diyor. Biz tek tek seçmeyeceğiz. Böyle elimizle aşağı kadar çekeceğiz ve bırakacağız. Bıraktıktan sonra alttaki hücreyi almadık. Onun için de şöyle yapalım. E, ne yaptık? C üçten C on beşe kadar e, arasına iki nokta koyarak toplamış olduk. Ne yaptık? Tek tek seçmekten kurtulmuş olduk. dört işlem bu kadar basit. Diğerleri için de aynısını uygulayabilirsiniz. Başka videolar için kanalıma bakabilirsiniz. İyi günler diliyorum.